Yasemin Liva.
Liva, ne yapıyorsun?
Efendim? Oyun oynuyorum.
Ben de seni arıyordum. Bir geldim baktım. Buraya kocaman bir alan inşa etmişsin.
<laughs> Arkadaşlar bu evin bir sürü özelliği var.
Acaba nedir nedir?
Hadi gösterelim.
Hadi göster bakalım.
Bu, buranın bir testi var. Hırsız girmesin diye.
Allah Allah, nasılmış o?
Buradaki mamaya şöyle diyor.
Nasıl diyoruz?
Kedi maması. Birinci kedi maması açıl.
Ha.
Sonra burada ne diyoruz? Söyleyeyim mi?
İkinci kedi maması açılma.
Hayır. Peynir kapısı. Peynir kapısı. Peynir kapısı.
Hmm, sonra?
Bur burada da patisini tarıyor.
Evet.
Şurada da patisini tarıyor. Ve burada da.
Ha, burası bayağı lüks bir ev. Patiziyle giriliyor öyle mi?
Ve
Allah Allah. Başka neler var bu evde?
hop şuraya koyayım minderim. Arkadaşlar minderim güzel mi?
Çok güzel.
<laughs> Bir de bunun yastıklısı bak. Beyaz benimki kıpkırmızı.
Evet.
Sen de gibi.
Evet.
Şimdi gelelim buraya.
Hadi bakalım. Kedinin evini bize tanıt.
Burada da bu koltuğa oturuyor.
Evet.
Televizyonu izliyor.
Ha, o da televizyon mu?
Ya da ya da pufuna oturuyor.
Hmm.
Ya da şu koltuğuna oturuyor.
Orası da mı koltuk?
Evet.
<laughs>
<laughs> Bu böyle bir şey koltuk.
Hmm.
Şimdi kedimiz acıkmış.
Hadi bakalım.
Burada böyle yemeğini yiyor. İçecek.
Aa, ora masa mı?
Evet, bu da sandalye.
Bayağı da yüksek bir masa yapmışsın ha. Yüksek masalar, yüksek sandalyeler.
Böyle. Şimdi tuvaleti gel çekelim.
Aa, tuvalet nerede?
Bu da tuvalet.
<laughs> O da, senin de her şeyin yüksek. Tuvalet de yüksek yapmışsın.
<laughs> Ne yapayım, böyle yaptım, yapabildim. Bu da yo.
Yoksa komik olsun diye mi öyle yaptın?
Bu da çeşme.
Hmm, orada patilerini mi yıkıyor?
Evet.
Hmm,
Evimiz bu kadar diyecektim. Daha şurada var arkadaşlarım.
hadi bakalım.
Hemen yanınıza geliyorum. Şimdi halıya oturuyor kedi.
O halı mı?
Alaaddin'in sihirli halısı.
Sihirli halısı.
Diye uçtu, uçağına götürdü kedisini.
Evet.
Hemen giydi. Şurada duruyor. Arkadaşlar size bir sihir göstereceğim.
Hadi göster. Ne buradaki sihir? Kedinin düşmemesi mi?
Evet.
Hı.
Yan döndü ama Düşmüyor.
Aa. <laughs>
İnince nasıl atlamıyor kedi. Bu kedi yüksekten korkuyor. Miyav.
Yüksekten korkan bir kedi.
Şuraya gidiyor.
Evet.
Halısı geliyor.
Evet.
Cımbırlop. Böyle değildi pardon arkadaşlar. Vuruyor.
Peki şu dışarıda kulübe gibi bir şey var. O nedir?
Şu mu?
Hayır, şu tarafta.
Bu mu?
Evet.
Sen yaptın.
Şu an ne olarak kullanıyorsun onu anlamadım.
O oyunda değil çünkü evi var.
Ha, evi var, kulübeyi kullanmıyorsun onun için.
Evet.
Ben de orası da yazlık falan sandım, bahçe ya.
<laughs>
<laughs> Yazlık kulübe.
Kedi buraya oturmuş halı ya da şöyle gelmiş şuraya. Şimdi kedi sıkılmış ve istiyor.
Evet.
Hemen şuradan kapısını kırıyor, kapısını kırıyor. Peynir kapısı, peynir kapısı, peynir kapısı. Birinci mama.
Mama.
Şöyle geldi.
Hı hı.
Çok sıkıldığı için arabaya biniyor.
Ay, arabası da var yani kedinin. Şuna bakın ya.
Bakın şöyle bu, bu ama saçma, saçma bir araba.
Hı.
Çünkü sürücüsü olur ya arabanın.
Evet.
Sürücüsü olmayan kendi çalışıyor.
Kendi çalışıyor.
Evet, gidince hemen kendi gidebiliyor.
Gideceği yeri nasıl biliyor?
Şöyle. Bu şöyle için.
Hmm,
Şey için değil.
anladım. Harika. Her şeyi düşünmüşsün.
Hatta kendi bile park edebiliyor yerine.
Hadi park etsin bakalım. Nı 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 nı. <laughs>
Kedi. Ama kedi bu sefer buradan atlayabiliyor tabii ki.
Aferin o kediye ya. Harika bir ev yapmışsın.
Burası çünkü çok yüksek.
Seni tebrik ederim. Ne diyorsun arkadaşlara?
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Like bekliyoruz.
<laughs> Yasemin Niva'nın kanalına abone olmayın, olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Görüşmek üzere.
Görüşürüz.